Teşekkürler. Nasıl, beğendin mi salatanı?
Hı hı, çok güzel.
Güzel mi? Arkadaşlar biz şey düşündük.
Siz. Hı hı, biz ikiniz bir şey düşündünüz.
Evet, biz. <clears throat> Neyse şey, e, ne diyordum? Ha. Ya şey düşündük, belki birlikte hep beraber bundan sonra bir şeyler yaparız, çıkarız.
Ee, bakabiliriz.
Hayır. Olmaz. Çünkü bizim başka bir işimiz var, planımız var değil mi? Hatta on dakikamız mı kaldı değil mi? on dakikamız falan var.
Tabii.
Bence hemen kalkalım biz.
Evet.
Tamam, güzel. Sen gidersin, Barış bizimle kalır.
Yok kardeşim.
Ee,
Biz gidelim. Bizim özel işlerimiz var da.
Peki, siz gidin o zaman. Ben de hesap ederim.
Ama
olmaz. Aa.
Ya bakın, kırk yılda bir zaten birlikte oluyoruz, yemek yiyoruz. Bari ben ödeyeyim bunu.
hesap zaten önemli kardeşim.
Hı, teşekkürler canım.
Yol verirseniz biz de gitsek.
Bir kalkarsan yalnız.
Hadi
Kusura bakma rahatsız ediyorum ama.
Tabii canım.
Hemen.
Hadi bakalım.
Yine ne oldu ya? Hı?
Merhaba.
Siz bugün ne yapıyorsunuz?
Biz?
Ay, Zeynep'le buluşmayacak mısınız? <laughs> Ah, işte iyi insan lafın üstüne ararmış diye buna derler. <laughs> Kızarmış ekmek ister misin?
Olur. Efendim?
Barış, sen misin oğlum?
Buyurun benim.
Ben Kenan. Amcan.
Amca.
Açmadı mı?
Yok, ararım ben onu sonra.
Ya anne şimdi ben geliyorum ama bir problem olmasın.
Olmaz olmaz.
Yani çok kalmayacağım da ne olur ne olmaz. Bir tane uyuz bir kadın var diyordun ya.
Kim, Ayşen mi?
Ha laf etmesin sonra.
O kendi işine baksın, beni sinir etmesin.
Bak sen.
Ne, yalan mı?
İyi öyle diyorsan öyledir.
Sen bir şey diyordun. Öğleden sonra Barış'la falan buluşacağım diye.
Ha evet, Barış'la buluşacağız. Jale teyzeye bir şey yapacağız birlikte.
Nasıl bir şey?
Akşam görürüz.
Hı.
Sürpriz.
İyi hadi bakalım.
Alo.
Buradayım. Buradayım, dinliyorum.
Ha, bir an ses gelmeyince kapattın zannettim.
Hayır, kapatmadım.
Hani mektupta beni görmek istediğini yazmışsın ya. Şey diyecektim oğlum. Ee, yani eğer beni görmek istersen bu- bu- bugün gelebilirsin.
Bugün mü?
Evet, evet. Bugün görüş günü. Merak etme, ben senin adını yazdırdım. Hem akraba olduğumuz için sorun çıkacağını zannetmiyorum. Bak yanlış anlama, seni zorlamıyorum. Gelmek istersen ben buradayım. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Kendine iyi bak aslanım.
Nereden bulmuş bu senin telefonunu? Ne diyor, ne istiyor?
Benimle görüşmek istiyor.
Başka derdi sıkıntısı yok muymuş?
Anneanne.
Esas senin telefonunu nereden bulmuş onu sorsaydın.
Ben verdim.
Ne demek ben verdim?
Mektup yazdım. Ben telefonla görüşürüz zannediyordum ama beni görüş gününe çağırıyor.
Hani düşmeyecektin peşine, hani arayıp sormayacaktın?
Ben sana öyle bir şey söylemedim.
Ha ben yalan söylüyorum yani, öyle mi?
Yalan söylüyorsun değil. Hiçbir şey söylemiyorsun. Belki adam suçsuz. Ben suçsuzum diyor. Ben yapmadım diyor. Belki suçsuz yere yatıyor hapiste.
Sen de buna inanıyorsun öyle mi?
Ben sana inanıyorum demiyorum. Belki diyorum.
O adam annenle babanın katili.
İşte bunu söylüyorsun sadece. Ben başka bir şey bilmiyorum ki. Başka bir şey söylemiyorsun bana. Neden? Neden susuyorsun o zaman?
Aralarında, yani amcanla babanın aralarında husumet vardı. Amcan babanı sevmezdi.
Bak, yine yeni bir şey söylemedin bana. Bunu söyledi, sustun. Ben gerçekleri öğrenmek istiyorum anneanne.
Peki oğlum, peki o zaman git, kime inanıyorsan ona sor, onu dinle.
Ben de öyle yapacağım.
Hoş geldin Barış.
Merhaba.
Merhaba. Kerem Bey odasında sanırım.
Yok, ben Ahmet amcayla konuşacaktım da evde mi?
Evde Ahmet Bey çalışma odasında.
Sağ ol.
Barış hoş geldin.
Merhaba, nasılsınız?
Bildiğin gibi.
Bir beş dakikanız var mı acaba? Bir konuyla ilgili görüşmem lazım da.
Tabii, gel.
Tamam. Yıllardır yazıyormuş amcam aslında. Anneannem bütün mektupları yok ediyormuş. Ben de geçen gün şans eseri buldum mektubunu.
Ne yazmış peki? Derdi neymiş?
Bilmiyorum. Yani derdinin ne olduğunu bilmiyorum. Benimle konuşmak istiyor. Bir de masum olduğunu söylüyor. Ben yapmadım diyor.
Sen ne diyorsun peki? İnanıyor musun?
Bilmiyorum. O yüzden sizinle konuşmaya geldim Ahmet amca. Çünkü bu konuyu gerçekten bir tek siz, bir de anneannem biliyor.
İyi yaptın.
Ne söyleyeceğini tahmin edebiliyorum. Siz de karşı çıkacaksınız bana. Gitme diyeceksiniz.
Demeyeceğim. Bence git, görüş.
Gerçekten görüşeyim mi?
Evet. Ama gideceksen her şeyi göze alacaksın.
Nasıl yani?
Hoşuna gitmeyecek şeyler duyabilirsin, haberin olsun. Hazırla kendini. Yani iyisine de kötüsüne de hazırlıklı ol, öyle çık yola.
Barış?
Ben her zaman buradayım. İstediğin zaman gel, olur mu?
Çok teşekkür ederim Ahmet amca.
Karar vermedin o zaman.
Konuşmak istiyorum ama bilmiyorum da yani.
Ya istersen birlikte gideriz.
Ya Kerem, sana bir şey söyleyeceğim ama bozulmayacaksın, tamam mı?
Söyle.
Yani şimdi ben o adamla seni, sen gelmesen daha iyi olur gibi.
Emin misin?
Ya sonuçta şimdi yeni daha tanışacağım. Hiç görüşmedim, hiç konuşmadık daha. Belki yalnız gidersem daha iyi olur gibi.
Ya anlıyorum da istersen yani birlikte gidelim. Yani ben içeri girmem, sen gidersin.
Yok kardeşim ya, sağ ol tekrardan.
Peki. Ama fikrini değiştirirsen haber ver.
Verim, verim. Aa abi ben Zeynep'i aramayı unuttum ya. Alo?
Alo.
Aa, Zeynep kusura bakma, özür dilerim. Ben seni aramayı unuttum.
Yok önemli değil. Ben şimdi annemin iş yerindeyim. Ne yapayım? Ne zaman çıkayım? Nereye geleyim?
Ya ben şey diyeceğim ama...
Anladım, buluşamayacağız.
Yani benim bir işim çıktı da o yüzden bir yere gitmem lazım.
Nereye?
Ya uzun hikaye. Sonra anlatsam olur mu?
İyi tamam, nasıl istersen.
Şimdi sen tek mi gideceksin?
Yok ben Yağmur'la diyeceğim. O da olmaz. O Can'la buluşacaktı çünkü. Aman ya bilmiyorum.
O zaman Kerem, abi senin işin var mı?
Hayır hayır gerek yok ya. Sakın söyleme ona. Ben kendim hallederim.
Tamam diyor ya, tamam diyor. Şey, al.
Ya Allah'ım yarabbim ya ne?
Abicim ben sekreteriniz miyim sizin? Al konuş işte. Annesinin iş yerindeymiş. Bekliyor telefonu, hadi.
Alo.
Hı.
Ne haber?
İyi senden.
Eh, idare eder. Şey, e, istersen sen adresi bana mesaj at, sonra hallederiz.
Tamam.
Sağ ol gerçekten.
Nedir olay? Yani nereye gideceğiz?
Jale Hoca'nın hastalık durumu var ya, bir sürpriz yapmak istiyor ama o kadar uzun sürmez yani.
Ya ben de onu duyunca bayağı yani üzüldüm.
Ben de çok üzüldüm ama Zeynep daha çok üzüldü. Yani konuşarak çözülecek bir olay da değil biliyorsun. Bir pasta falan yapacak sanırım, bir sürprizi var. Öyle yani. Pek fazla vaktini almaz.
Anladım. Ya şey diyeceğim, istersen Ufuk götürsün seni.
Yok kardeşim sağ ol. Zaten benim hemen çıkmam lazım. Görüşürüz.
Tamam. Şey unutma, haber vereceksin.
Tamam ararım, merak etme.
Kerem Bey, nereye gidiyoruz efendim?
Ya sen içeri gir, ben biraz hava almak için dışarı çıkacağım.
Nasıl isterseniz.
Ya zaten annem gelmeyeceğine göre iyiyiz. Ne haber?
İyidir senden.
İyilik, idare eder. Ne yapıyorsun, neredesin?
Annemi bekliyordum. Kıyafet diktiriyordum da.
Tamam, istersen işin bittikten sonra haber ver.
Tamam sevgilim. O zaman ben buradan çıkınca arayayım seni.
Tamam. Yani zaten benim birkaç işim var. Ondan sonra haberleşiriz.
Ee, o zaman işim bitince buluşuruz. Ben bizim kafeye giderim, orada beklerim seni. Oraya gelirsin.
Tamam işte, haber verirsin.
Tamam hayatım, öpüyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.